Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan, caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp, 7/24'te trafik FaceTime online her gün tararla balyan. Bayılabilene değil bayılana ayran, bana 3 gün değil her gün bayram. Baba heyran alem bize hayran. Şşş, Rojbaş cici kardeş, kervana takılan Z hele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş, kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı façamız yansın. Oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Ah siktir, yalanlar basittir, yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir. Ah siktir, ben her zaman tektim, konuş konuş dur şektim. Hayatım olmuş komediden film, git git lan git demedim mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi götlere geldik. Neyse bugün hakkını verdik. Kalıyorum her gün dün gecelerden, sıkıldım artık dalaverelerden. Yeni bir aksiyonu açalım mı yelkenler, ya da geç canım öleceğiz zaten. Oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim.
Rotadalar of agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan, caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp, 7/24'te trafik FaceTime online her gün tararla balyan. Bayılabilene değil bayılana ayran. Bana 3 gün değil her gün bayram. Baba heyran alem bize hayran. Şşş, Rojbaş cici kardeş, kervana takılan zehele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş, kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı façamız yansın. Oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar, tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim, rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. No yakalar hızımızdan ne alıyor karalar, tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim, rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Ah siktir, yalanlar basittir. Yanan gönlüm değil canım, 190'a 50'lik bir lastiktir. Ah siktir, ben her zaman tektim. Konuş konuş dur çektim. Hayatım olmuş komediden film. Git git lan git demedim mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi, götlere geldik. Neyse bugün hakkını verdik. Kalıyorum her gün dün gecelerden, sıkıldım artık dalaverelerden. Yeni bir aksiyonu açalım mı yelkenler, ya da geç canım öleceğiz zaten. Oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar, tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim, rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. No yakalar hızımızdan ne alıyor karalar, tribede bağladı camlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim, rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan